Bu sesle ilgili bizim bir sıkıntımız var ama Allah sonumuzu hayır eder. Ne diyelim Yunus Emre? İnşallah hayır olur. Dedi ki hocam dedi, bize bir dua et dedi, türbedeyiz. Allah-u Teala muhabbetimiz, aşkımız, feyzimiz artsın dedi. Bize bir dua et dedi. Ben dedim ki Allah-u Teala şuraya gelen herkesin feyzini, muhabbetini arttırsın diye bir dua ettim. O sırada biri geldi. Ben tabi duayı bitirdim. Koluyla bana dokundu. Aleykümselam. Herkes için böyle dua etme dedi. Niye dedim? E dedi ki burada münafık var. Münafığın da feyzi artarsa münafıklığı artar. Böyle bir kaldım. Adam doğru söylüyor. Ben Allah feyzini arttırsın derken o da kendi kendini ilah, ne ilah ettiyse onun feyzi artacak. Onun da Allah'ı diyelim ki paraysa para, makamsa makam, haşa. Yani başka neyse işte o. Mevzu bana çok büyük bir vaaz etti yani. Biz dua ederken ne yapmamız lazım? Dua meclisinde olanların az çok halini bilip öyle dua etmemiz lazım. Şimdi Tuncay Hocam camide imam. İmamlık yaparken cemaate göre dua ederse başka bir şey. Ama yok cemaate göre dua etmezse bambaşka bir şey. Cemaatin haline vakıf olup dua etmesi lazım. Cami imamlarının duası makbuldür. Niye? Kabe şubesi camiler. Mekke'de, Medine'de edilen dua ne kadar kıymetliyse camide edilen dua da o kadar kıymetli. Cemaatle kılınan namaz ne kadar kıymetliyse cemaatin manevi feyzi, muhabbeti varsa hocanın da manevi muhabbetini artırır. O kadar kıymetli olur. Hali değişir, ehvali değişir, yemesi değişir, içmesi değişir, vaaz ve nasihatı değişir. Cemaat ne isterse Allah o hocanın vasıtasıyla cemaate ikram eder. Ama sohbettir, feyizdir, ilimdir, irfandır, ilmi ledündür. Allah murad ettiğine göre ikram eder. Peki murad-ı ilahi ne olmalı? Dünya mı? Bir gün bana biri geldi, hocam dedi, ben dedi hazine arıyorum dedi. Bana ilmi ledünü öğretir misin? Öğretilir mi bu adama? <laughs> Öğretilmez herhalde. İnan ki dergahlardan hiçbiri çıkmaz bu <laughs> hazine arayanların. Hemen şu ilmi öğreneyim de biraz zengin olayım der. Şimdi tarikatı, tasavvufu, hakikati, marifeti insanlar bilseydi, inanın ki bambaşka hallere bürünürlerdi. Dünya hırsları azalır, ahiret muhabbetleri artardı. Ha dünya, bakın zenginlik güzeldir. Allah yoluna dağıtırsan.
Hayat güzeldir. Allah'ı sevip Allah'ın muhabbetiyle yaşarsan. Allah hepinize hayırlı uzun ömür versin ama İslam bereketinin içine koysun. İslam bereketi varsa o zaman o ömür güzeldir. İçki içerek ömrünü çürüten adamla ibadet ederek ömrünü çürüten adam asla aynı olmaz. Niye? Biri kabahatte, biri ibadette. Hocam şöyle desek, işte adam namaz kılıyor ama kötü niyetli ya. Olmaz arkadaş. Namaz kılan adamda kötü niyet olmaz. Niye? Hocam çok gördüm. O namaz kılmıyordur ki, kılsa namaz insanı her türlü kötülükten alıkoyar diyor Resulullah Efendimiz. Secde etmek demiyor. Rükû etmek demiyor. Kıyam etmek demiyor. Kıraat etmek de, yani Kur'an-ı Kerim okumak da demiyor. Namaz her türlü kötülükten alıkoyar. Peki insanlar niye bugün bu kadar kötü oldular? Niye bu kadar insanların ahlaki değerleri azaldı? Neden?
Dünya malı hırsı.
Sebebi ne?
Dünya malı hırsı hocam.
Dünya malı ne? Dünya malı hırsı ne götürdü depremdekiler? Hadi depremi boş verin. Hastalıktan ölenler ne götürdü? Hadi onu da boş verin. Normal şartlarda Azrail işte yaşı ilerledi, geldi, aldı gitti veya gençti. Ne götürdü? Hiçbir şey. Kimsenin bir şey götüremiyor ki. Mesela kabre kazarken deseniz ki şuraya işte altı tane altın koyacaksınız, on tane altın koyacaksınız deseniz. Veya bir tane tapu koyacaksınız deseniz. Koyduruyor mu imam? Yok diyor, olmaz. Niye? Dinimiz bunu ne etmiş? Yasaklamış. E şimdi onu götüremediğiniz şey için bu kadar hırslı olmanın anlamı ne?
Anlıyorum.
Helal paranıza haram katmayın arkadaşlar. Helal parayla hayır yapın. Kıymetlidir. Helal parayla haca gidin. Kıymetlidir. Helal parayla fakir fukarayı doyurun. Kıymetli ve lezzetlidir. Ama haram katmayın. Niye? Haram tehlikelidir arkadaşlar. Allah bizi haramdan uzak etsin.
Amin.
Helalle muhatap etsin.
Amin.
Helalinden bol Allah versin hepinize inşallah. Ha verir mi? Allah için zor yok ya. Allah için problem yok ki. Eksik olan biziz. Tam olan Allah. Zenginden istemek de bir problem yok. Çok zenginden mi ister insan isteyeceği zaman, az zenginden mi ister? Mesela ben Yasin'den bir şey isteyemem. Niye? Şimdi Yasin'in durumu belli. Yasin'den istesem ne olur? Yasin cebindeki kadar verebilir. Ama çok zenginden istesem o zaman limitsiz isteyebilirim. Niye? Çok zengin çünkü. Allah'tan daha zengin kim var ki?
Allah'tan isteyebildiğiniz kadar isteyin. Ha ne isteyin biliyor musunuz? Allah rızkınızı çoğaltsın ama çoğaltırken içinize de merhamet duygusu katsın. Çünkü merhamet olursa hayır yaparsınız. Merhamet olmayana hayır nasip olmaz arkadaşlar. Ben öyle zenginler tanıyorum ki, inanın ki hayır dediğin zaman o hayır diyor. Ben hayır diyorum, o hayır diyor. Bu adama bir daha hayır denir mi? Denmez. Hayır yapmak nasip meselesidir. Bakın, iyilik yapmak da nasip meselesidir. İyi insan olmak da nasip meselesidir. Ama nasip, sadece nasip deyip bırakır mıyız? Hayır. İyi insan olmak için gayret ederiz. Kaderimde varmış deyip depremde işte kötü bir binada oturmak kader değildir arkadaşlar. Tedbirsizliktir. Tedbir nedir? Tevekkül nedir? Bakın bugünkü konumuz bu değil mi? Tedbir ne? Tevekkül ne? Tedbir bir şeyin işte evin en sağlamında oturacaksın. Bu bir tedbirdir. Ha, sonraki tevekküldür. Artık ondan sonra Allah'a tevekkül edeceksiniz. Size diyorum ki bir arabanız var, arabanızın freni tutmuyor arkadaş. Lastiği de arada bir iniyor. Siz uzun yola gideceğim hocam bana bir dua et deseniz. Ben derim ki arkadaş önce sen bir araba tamircisine uğra. Volkan'ı bir ziyaret et. Volkan'la işini hallet. O da lastikçi arkadaşına yönlendirsin. Siz işinizi düzeltin. Ondan sonra yola çıkın. Ya sen nasıl hocasın? Sen dua etsen olmaz mı? Ben akıllı edin diyen Allah'ın olan hocalardanım. Allah akledin diyor. Düşünün, tefekkür edin diyor. Akletmeden bulamazsınız diyor. Lan sen akletmeden yola çıktın, yolda kaldın. Beni arayacaksın. Hoca senin duan yarım oldu. Sen arabada hata aramayacaksın ki hocada hata arayacaksın. İşte Allah bize tedbir almayı emrediyor. İmani noktada da böyleyiz. Ne yapacağız? Tedbir alacağız. Şeytan bizim imanımızı çalmasın diye tedbir alacağız. Neyle? İbadetle, itaatle, zikirle, tefekkürle. Bunlar hepsi kıymetli. Bunlar önemli, değerli, lezzetli. Ha bunu yaptık, işte o zaman kazandık. Yapmadık, kaybettik. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl değil mi? Allah-u Teala muhabbet etti. Kime? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. E peki bizde o muhabbet niye tecelli etmiyor diye düşündük mü? Benim peygamberime Allah muhabbet etmiş, ona Habibim demiş. Biz niye Allah'a o muhabbeti yakalayamıyoruz? Eksiklik nerede? Ya amelde eksik aramaz kimse. Allah da eksik arar haşa. Ona vermiş de bana vermiyor. Zenginlik gibi. Hocam zenginliği niye ona verdi bana vermedi? İşte sen bu soruyu sorduğun için vermedi diyorum. O adam diyor mu zenginliği niye bana verdin diyor mu? Demiyor işte. Bak ona demediği için vermiyor.
Bakın arkadaşlar, zengin olmaktansa fakir olmak daha kıymetlidir. Çünkü zenginliğin hesabı var. Bu çok önemli. İlimde de böyle. Çok zengin, alim bir insanın sorumluluğu ağırdır. İnsan bildiği kadar, ameli kadar sorumludur. O yüzden ona göre yaşayacağız. Amelimiz çok güzel olacak. Ha, salih amel işliyorsunuz. Ölümden korkar mı salih amel işleyen bir adam? Korkmaz ki. Yani Allah-u Teala bize muhabbet etmiş. Bizi sevmiş, kulum demiş. E biz de Allah'a muhabbetimiz var ama ben Allah'a gitmekten korkuyorum demiş olur. Allah'a muhabbeti olan bir insan. Der mi böyle bir şey? Ben Allah'ı çok seviyorum. Ben sorsam size desem ki arkadaşlar Allah'ı seviyor musunuz? Rabbimizi seviyor musunuz desem hepimiz deriz ki ya seviyoruz hocam, sevmez olur muyuz? Değil mi? Hepiniz öyle dersiniz. Peki Allah'ı sevdiğimizin alameti, nişanı nedir? Allah sevgisinin nişanı nedir? Bana birini söyleyebilir mi? Allah sevgisinin nişanı ne?
Kulluk ve ameldir.
Amel ve kulluk işte. Kulluk bir amel zaten. Amelle kulluk oluyorsun aslında. O yaptığımız ibadet, itaat, zikir, tefekkür, hayır, hasenat ne varsa hepsi işa işte neymiş? Kulluğun işareti. Ben kulum demekle kul olunmaz, kula kulluk yapılmaz demiş büyükler. Ben kulum demekle kul olunmaz, kula kulluk yapılmaz. Bizim kulluğumuz Allah'adır. İbadetimiz Allah'adır, itaatimiz Allah'adır, zikrimiz Allah'adır, fikrimiz Allah'adır. Biz kuldan medet ummaz, haktan ayrı durmaz. Biz kuldan hiçbir şey ummayız. Ama Allah'tan her şeyi umarız. Allah'tan da ayrı durmayız. Niye? Allah'tan ayrı duran Allah ile bir olamaz. Allah'tan ayrı duran Allah yolunda hakka varamaz. Nefs-i ammarede kalan hakkı ile ben beraberim dese de kıymeti olmaz. Kibirden, riyadan olan bir insandan ne alabiliriz ki? Adamın kibirinden yanına yanaşamıyorsunuz. Benliğinden yanına yanaşamıyorsunuz. Peygamber Efendimiz böyle miydi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatı nasıldı? Sahabeye elleriyle su dağıtırdı değil mi? Yahudi geldiğinde soruyor. Diyor ki sizin reisiniz, önderiniz kim? Benlik var mı? Yok işte. Hizmet edendir diyor. Benim demiyor Resulullah Efendimiz. Hizmet etmek kıymetlidir kardeşlerim. Derviş öyledir ki sakiliği kolay zannediyorsunuz. En zor iş sakiliktir. Saki haktan alır, halka veren kişi demektir. Gönlü Allah ile, Allah'ın zikriyle beraberdir. Allah ile beraber olur, besmele ile koyar, besmele ile bitirir.
Şükreden, zikredenlere hizmet ediyorum der. Sizler Allah'ın yeryüzünde şakirinlerisiniz. Allah'ın yeryüzünde halifesisiniz. Size hizmet etmek Allahu Teala'nın muhabbetine mazhar olmaya vesile olur. Kul odur ki Hakk'ın yarattığına, Hakk'ın sırrını bulduğu için hürmet eder. Kul odur ki hakikati hakikat erbabında bulur. Aleykümselam. Biz şimdi hakikati hakikat erbabında bulmadık. Aleykümselam. Ama hakikati arıyoruz. Ne zaman bulacağız hakikati? Nerede buluruz hakikati? Şimdi ben desem ki ben motordan anlamıyorum. Volkan, motor bak şöyle yapılır, bu şekilde yapılır, şu şekilde yapılması lazım. Şu vidası şöyledir, şurası böyledir desem. <laughs> Volkan der ki ya bırak hoca ya, o iş öyle değil. Niye? Ya sen motorun içini bilmiyorsun ki. Dışından gördüğün kasnağını görüyorsun ama içine hiçbir şeyini bilmiyorsun. Kasnakla şimdi motor aynı değil ki. İçinde çalışan kaç tane pistonu var değil mi? Şimdi o pistonların biri sıkışsa performans düşer veya pislik tıkasa performans düşer. Veya doğru çalışmasa gücü azalır. E sen şimdi bunları bilmiyorsun ama bana motor tarif et. Nereden bileceksin değil mi? Bütün mesele ne? Bilmekle alakalı. Şimdi adama maneviyatı, ahireti tarif ettiğin zaman diyor ki hoca o iş öyle değil. Nasıl diyorum? Ahirette diyor farklı makamlar var diyor. E diyorum nasıl makamlar var? Ben orasını bilmem diyor. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz? Kalp gözünü açılmamış insana kalp gözü nedir diye sormamız. Bu en büyük hatamız. En büyük sıkıntımız da bu. Tayin mekanı bilmeyen insana tayin mekanı tarif etmesi gibi. Hiç diyorum ki tayin mekan yaşadın mı sen? Yok hocam dinledim diyor. Peki hiç yaşayanı gördün mü? Hocam onlar geçmişte kaldı diyor. Allah Allah. Çok enteresan. Çok ilginç değil mi? Yaz. Kime ne anlatacaksın? Sor bir mesela. Allah bizim perdelerimizi kaldırsa, bakın insanlarda bu melake, bu alamet zuhur eder mi? İnsan manevi olarak başka şeyleri görebilir mi işte? İnsanların amellerini görebilir mi? İnsanların niyetlerine vakıf olabilir mi? İnsanı gör görmez onu fark edebilir mi? Tabi bunlar bir ilimdir, fark edilir. Görülebilir, fark edilebilir. Bu bilim.
O yüzden tasavvuf, tarikat bir üniversitedir. Üniversite gelip kaydolduğun zaman o üniversitede eğer doktor yetişiyorsa doktor olursun. Mühendis yetişiyorsa mühendis olursun. Veya işte o üniversitede kaç tane branş varsa onlardan birini seçer, muvaffak olursun. Hiçbir şey olmasa ümmeti Muhammed olursun. Bu çok kıymetli mi? Bu çok kıymetli. Biz Allahu Teala'yı gerçekten zikretsek, Allahu Teala'ya gerçekten ibadet etsek bize melek, meleki, melakeler zuhur etmeye başlar. Ne demek? Temiz düşünürüz, art niyet gider. Başka? Kötü geleni dahi iyi biliriz. O yüzden diyorum ya, Müslüman kandırılır. Beni kandırırlar. Niye? Ben kötü düşünmeyi bilmiyorum. Yani öğrenmedim. Hakikaten bilmediğimi düşünüyorum. Ha, varsa da Allah terbiye etsin, temizlememe vesile etsin. Kötü niyetli insan Allah'a yakınlaşamaz arkadaşlar. Herkes herkesi aldatır ama kimse Allah'ı aldatamaz. Herkes herkesi kandırabilir ama Allah'ı kimse kandıramaz. Dünyada birçok insan birçok insanı kandırabilir. Ama ahirette kandıranlar kandırılanların haklarını ödeyecekler. O yüzden Allah bize dünyadayken ahireti kazanacağımız ibadet ve itaat içinde olmayı nasip etsin. Dünya insanı oyalar. Muhittin Arabi Hazretleri bir gün bir mecliste böyle sohbet dinlerken gencin biri Muhittin Arabi Hazretleri'ne sohbet esnasında bir soru sormuş. Demiş ki bu hoca efendi Allah'ı yeterince tanımıyor demiş. Muhittin Arabi Hazretleri ses çıkartmamış. Tekrar demiş bu hoca efendi Resulullah'ı tanımıyor. Muhittin Arabi yine susmuş. Tekrar demiş bu sahabe-i güzin efendilerimiz hiçbirini bilmiyor. Muhittin Arabi yine susmuş. Hoca o genci yanına çağırarak gel evladım sen bizden daha iyi biliyorsun. Sohbeti sen et demiş. Çocuk geçmiş şimdi e, anlatacak. Okumuş birazcık da hani hevesliymiş. Hiçbir şey yok. Hadi evladım anlatsana diyormuş. Çocuk yine anlatmak hevesinde hiçbir şey yok. Üç dört kere tekrarlayınca efendim hocam özür dilerim demiş ya. Ben densizlik ettim galiba demiş. Bakın nice alimler vardır alimliğini gizler. Nice veliler vardır veliliğini gizler. Nice dervişler vardır dervişliğini gizler. Yunus Emre bir meydana gittiğinde meydan isteme, yani söz hakkı isteme burada. Burada ne pervaneler var, ne mürşitler var, ne alimler var, ne acıklar var.
Edep demiş yani. Edep çok kıymetlidir. Sukut eden konuşandan daha değerlidir. O yüzden ecdadımız ne demiş? Konuşmak gümüşse sukut altındır. Söz gümüşse sukut altındır. O yüzden kıymetlidir. Derviş odur ki oturduğunda gönlünü Allah'a bağlasa. Neden dervişlikte rabıta var? Bizimkilerde yok. Dervişlikte var. Neden rabıta var? Neden arkadaşlar? Neden Yunus Emre rabıta var?
Rabıta bir şey bir şeye bağlamak.
Peki. Bizimkilerin hepsi bağlamaya ihtiyaç duymuyor. Hepsi bulmuşlar ki bağlamaya ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü bu hepsi bulmuş. Bugün bir meclise gittim. Rufai Şeyhiydi. Mübarek. O Rufai Şeyhi nazar ederdi böyle insanlara. Nazar eden insanlar da değişik manevi hal zuhur eder, sohbet ederler. Böyle bir baktı birine, destur yahu dedi, başladı sohbete. Diyor ki bir gün Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, alt kapı kapalı herhalde çocuklar, bir baksanıza. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işte şöyle halleri yaşardı, böyle halleri yaşardı. Anlatıyor. İşte Peygamber Efendimiz döneminde sahabeyi anlatıyor. Sahabenin hallerini anlatıyor. Sonra sohbeti bitirdi. Vallahi benden değil. Bunların hiçbirini ben bilmiyorum dedi. Efendimin nazarıdır dedi. Öyle insanlar vardır ki aynen böyle su gibi olmuştur. Buradan bakarsın öbür tarafı görürsün. Saydam hale gelmiştir. Niye? Çünkü yok olmuştur. Yok olduğunda varlık alemine geçmez. Yok olanda hak var olur. Hak var olanda hakikat var olur. Hakikat var olanda insanlar neyi almak isterse onu verir. Çünkü hakikat haktan gelir. Hakikaten böyle söylüyorum der. Ne diyorsun diyorum, hakikaten. Hakikaten ne demek Tuncay Hocam?
Hak'tan.
Hak'tan gelende bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı olmaz inşallah.
İnşallah. Halktan gelende problem yok. Allah'tan gelene biz her şeye razıyız değil mi? Kuldan gelene razı değiliz. Kuldan gelen hayır gelse ona da razı oluruz da o gelmiyor işte. Hayır gelse razı oluruz. Sizden biriniz bir çocuk görseniz eli ayağı kan içinde ne yaparsınız? Sokakta düşmüş. Ne yaparsınız? Yardım edersiniz değil mi?
Tutarsınız hemen elinin kanayan yerine kanamayı durdurmaya çalışırsınız. Elini ayağını temizler, onu teskin edersiniz. Allah dostları da aynen böyledir. İnsanların amelleri onlara aşikardır. Onlar onu görünce dayanamazlar. Hemen merhamet duyguları ön plana çıkar ve onlara dua ederler. Ya Rabbim bu amellerini güzel amellere çevir. Halini senin rızana uygun hale çevir diye dua ederler. İşte salih insanların duası bu yüzden kıymetlidir. Onlar hak gözüyle bakarlar. Ne demek? Herkese aynı bakar. Allah Yahudi, Müslüman, Hristiyan, putperest, inanan, inanmayan, deist, ateist diye ayırır mı? Neden ayırmaz?
Bir.
Hepsi birdir. Ama kıymetli olan hangisidir? Takvaca üstün olan. En kıymetlisi odur. Amelinde, niyetinde halis olan, güzel niyetli olan, güzel amel işleyen kıymetlidir. Biz kendi içimizde de öyle değil mi? Ne kadar iyi insan deriz mesela. Ne kadar güzel insan. Ne kadar dürüst insan deriz. Biz de onu ayırıyoruz aslında. Allah ayırdığı gibi bize de ayırttırıyor. O yüzden Allah bize düzgün amel işlemeyi nasip etsin. Düzgün hal üzerine yaşamayı nasip etsin. Yani öyle yaşarsak kazanırız. Canlı yayını kapatalım. Biz üst basamağa geçelim. Orada olmuyor.